Ahmet Enes, hadi otur harfleri söyleyelim sıradan. Hadi sen de otur harflerin yanına git. Hadi harflerin yanına git otur. Hadi bak çekiyorum ama hadi. Hadi şimdi söyle harfleri. Ben sana sorayım sen de söyle. Bu hangi harf? Gel otur. Aferin. Hadi şimdi A'yı bul. A. Hani A? A'yı al anneye ver. Aferin. Şimdi T. T nerede? T. T'yi bul anneye ver. T. Aferin oğlum. Ver anneye ver, anneye ver. Heh. Şimdi P. P. P nerede? P. Aferin. Ver şimdi anneye. W nerede? W. W.
W. W.
Aferin oğluma. Onu da ver. Anneye ver, anneye. Aferin. Peki C nerede? C.
C C.
C.
M.
M. Evet o M. M'yi koy. C'yi bul. C.
M.
M'yi de ver. M'yi de ver anneye.
M.
M.
M. M.
M oldu. Evet. C nerede? C.
C.
Hani C? Aferin oğluma. Peki K nerede? K.
K.
K. Aferin oğluma. Peki Ahmet Enes. R nerede? R.
R.
R. R. Aferin Ahmet Enes'e. Q nerede? Q. Q. Q.
Q.
Q. Evet. Q. Aferin Ahmet Enes'e. Ver anneye. Anneye ver, onu çıkaralım. Hepsini bileceksin bak sıradan. O nerede? O. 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 Aferin. Peki J nerede? J. J.
J.
J. J.
J.
J. Aferin Ahmet Enes'e. Ver anne, anneye ver onu. Heh. B nerede? B.
B.
B. B.
B.
Aferin. Ver anne, anneye ver. X'i bul, X. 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 X nerede X? Aferin sana, ver. Peki D nerede? D.
D.
D. Evet, ver. Ver bakayım. Peki H nerede? H. H. O ne?
D. H.
O H değil. O hangi harf? O hangi harf? O hangi harf? Hadi söyle anneye. O hangi harf?
Bu ne?
Sen biliyorsun. O hangi harf?
F. F.
Evet, o F.
Bu ne? D. D. Bu ne?
E.
E.
E, evet. H nerede? H.
H. H burada.
H.
H. H. H.
Aferin oğluma. Peki I nerede? I.
U.
I. Aferin sana. S var mı? S.
S. S.
S. Evet. V var mı? V.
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 Nerede V?
V.
Göremedin mi? Bak U'nun üstünde. U'yu bul. U. U'nun üstündeki de V. Evet. O hangisi? V. Öbürü ne? Peki G var mı? G. G. Aferin sana. Hadi bye bye yap. Bir de öpücük yolla böyle yap. <laughs> Büyük tavşanı nerede senin dev tavşan? Hani nerede dev tavşan? Uyuyor mu? Hadi koş sarıl ona, koş. Koş sarıl, öp dev tavşanını. O da o küçük tavşan ama. Aa!
Sevdin mi onu? Baba da geldi bak.
Aktarmış mıydın? Yer kalmamıştı ya.
Sildim bazılarını. Hadi bay bay yap Ahmet Enes bize. Oo, çok tatlı.